Fırat?
Girebilir miyim?
Aa, tabii, tabii buyur. Ee, bir şey içer misin?
Çok kalmayacağım Sude.
Oturmayacak mısın?
Her şeyden haberim var. Alper anlattı.
Sonunda öğrenecektin. Tamam, hazırım ben, başlayabilirsin.
Anlamadım, neye başlayabilirim?
Bağırıp çağırmayacak mısın? Sude böyle bir şeyi nasıl yaparsın, sana güvenmiştim demeyecek misin Fırat? Hı? Hatta belki de daha ağır laflarım. Tamam, hazırım ben. Başlayabilirsin.
Böyle bir şey yapmayacağım. Çünkü neyi neden yaptığını anlayabiliyorum.
Anlıyor musun? Madem anlıyorsun neden yapıyormuşum böyle bir şey? Hı? Söylesene.
Sude, ikimiz de ne olduğunu çok iyi biliyoruz. Lütfen tekrar tekrar aynı şeyleri konuşup durmayalım, olur mu? Lütfen. Seni anlıyorum. Yaptığını asla onaylamıyorum. Doğru değil. Ama sana kızmıyorum. Bak, hayatım boyunca kolay olanı seçmediğimi çok iyi biliyorsun. Şimdi burada kolay olan sana bağırıp çağırıp çekip gitmek. Zor olansa seni kaybetmeden arkadaşım olarak hayatımda tutabilmek. Annemle Dila'yı bile kaybetmemek için neler yaptım sen biliyorsun, görüyorsun. Ki yaptıkları onca şeye rağmen. Sude, beni sevmeye devam etmeni istiyorum. Arkadaşım olarak. Yanımda kalmanı istiyorum, sırdaşım olmanı istiyorum. Zor zamanlarımda yanımda <laughs> olmanı istiyorum. Beni anlamanı istiyorum. Lütfen.
Senin gibi.
Benim gibi. Şirkete geri dönmeni istiyorum.
Annem böyle bir şeyi ne der Fırat?
Annemin ne söylediğinin hiçbir önemi yok.
Ben bilmiyorum gerçekten yani. Belki de...
Belki de Sude başka bir hayat da vardır. Herkesin mutlu olabildiği. Akşama kadar şirkette olacağım ben.
Fırat.
Ee, tamam o zaman. Dediğin gibi olsun. İstediğin gibi yani.
Teşekkür ederim. Beni anlayacağını biliyordum. Yarın seni şirkette görmek istiyorum. Her zamanki gibi.
Her zamanki gibi.
Görüşürüz.
<laughs> Yarın görüşürüz.
Bu kadar çabuk aramanızı beklemiyordum. Herhalde hazırladınız istediklerimizi.
Hayır. İstediklerinizi yapmayacağım. Ben bu işte yokum.
Ayazları bitirme konusunda dün gece çok hevesliydiniz. Hayır yani ne oldu böyle birdenbire vazgeçtiniz?
Bu sizi hiç ilgilendirmez. Beni bir daha aramayın.
Bunu yapmak istemediğinize emin misiniz?
Evet.
Sude Hanım, bu işler öyle kolay değil. Bir anlaşma yapıldıktan sonra o anlaşmaya uymanız beklenir. Yoksa...
Ya siz bir de beni tehdit mi ediyorsunuz? İyi. Elinizden geleni ardınıza koymayın.